Sayın seyirciler, İNÜ Haber'e hoş geldiniz. Üniversite Sanayi İşbirliği Programı kapsamında İnönü Üniversitesi Organize Sanayi Bölge Meslek Yüksekokulu Konferans Salonu'nda Bir Kuşak Bir Yol Projesi çerçevesinde Malatya'nın Lojistik Merkezi Olma Potansiyeli konulu panel düzenlendi. Üniversite Sanayi İşbirliği Programı kapsamında Bir Kuşak Bir Yol Projesi çerçevesinde Malatya'nın Lojistik Merkezi Olma Potansiyeli konulu panel İnönü Üniversitesi Organize Sanayi Bölge Meslek Yüksekokulu Konferans Salonu'nda düzenlendi. Gazeteci yazar Orhan Çekin moderatörlüğünde düzenlenen panele Malatya Valisi Aydın Baruş, İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay, Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar, 24. dönem Malatya AK Parti Milletvekili Cemal Akın, Rektör Danışmanı ve OSB Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Cemal Koyunoğlu, sanayici iş insanları, öğretim elemanları ve öğrenciler katıldı. Açılış konuşmasını yapan Rektör Profesör Doktor Ahmet Kızılay şunlara değindi.
Bugün İktisadi İdari Bilimler Fakültemiz ile OSB Meslek Yüksekokulumuzun sanayicilerimizle beraber, Ticaret Sanayi Odamız ve sanayicilerimizle beraber hazırladığı, aslında 10 yıldır dünyanın gündeminde olan Bir Kuşak Bir Yol projesinin acaba Malatya bir lojistik merkez olabilir mi sorusuna hocalarımız, bu alanın uzman hocalarımızdan cevap alacağız, dinleyeceğiz.
Malatya Valisi Aydın Baruş konuşmasında lojistiğin tanımını yaparak şunları söyledi.
Lojistik bildiğiniz gibi <clears throat> ürettiğiniz malların dünyaya sunulması açısından son derece önemli bir konu. Malatya'da Türkiye'nin iç bölgesinde yer alan bir il olması itibarıyla sanayisinde üretmiş olduğu malları dünya pazarına sunabilmek için sağlıklı bir nakil ve iletişim olanağına ihtiyacı var. Bu anlamda Bir Kuşak Bir Yol, biraz önce hocamızın da ifade ettiği gibi dünyanın gündeminde yer alan bir konu. Yani eskiden İpek Yolu olarak tabir edilen ve şu anda da dünyanın gündeminde olan ana yollar üzerinde bulunan şehirlerde üretilen malların, sadece bunu şehir olarak da düşünmemek lazım, bölgede üretilen malların limanlara ulaştırılması ve limanlar vasıtasıyla da ihracat yapılacak ülkelere ulaştırılması, aynı zamanda üretim için gerekli malların da bu aynı yollardan üretim yerlerine ulaştırılması bakımından çok çok önemli bir konu.
Açılış konuşmalarının ardından panel, İnönü Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İktisat Bölümü öğretim üyeleri Profesör Doktor Ali Koçyiğit ile Profesör Doktor Ahmet Uğur, Yalın Üretim ve Lojistik Derneği Başkanı Doçent Doktor Mustafa Yücel'in sunumları ile devam etti. Malatya ve Lojistik Merkez olma potansiyelini ele alan Profesör Doktor Ali Koçyiğit sunumunda şu ifadelere yer verdi.
Bir anlamda serbest ticaretin Daha fazla, daha büyük ölçekli işlemesini sağlayacak bir proje olarak görülebilir.
Malatya'nın lojistik merkez olmasındaki bölge potansiyelini anlatan Profesör Doktor Ahmet Uğur ise konuşmasında şunları söyledi.
Eğer Türkiye Bir Kuşak Bir Yol projesine dahil olursa Malatya bu kadim geçmişinden dolayı burada yer alabilecek önemli şehirden bir tanesi. İkincisi, Malatya'nın ulaştırma altyapısı, üretim, sanayileşme, Ar-Ge ve eğitimli insan gücü bağlamında bölge illerde en iyilerden bir tanesi.
Yalın Üretim ve Lojistik Derneği Başkanı Doçent Doktor Mustafa Yücel, lojistik ve lojistik köy hakkında bilgi vererek konuşmasını şu şekilde sonlandırdı.
Benim şahsi düşüncem, Türkiye'nin bu lojistik merkez boyutuyla önemli bir jeopolitik konumunun değerlendirilmesi, Malatya'nın da bu sürecin içerisinde mutlaka lojistik bir köy olarak doğru bir yerde, doğru bir şekilde kurulmasıyla birlikte hem Malatya'nın rekabet edilebilirliği, çünkü aynı zamanda lojistik köy, lojistik merkezde hem gayri safi milli hasılaya katkı sağlar hem de istihdam.
Panel soru cevap etkinliği ile sona erdi.